Evet canlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kime bakacağız derseniz bugün İkizler Burcu'na özel, hemen şuradan da açayım. İkizler Burcu'na özel tarot ve katina kartlarımızla bir açılım yapacağım. Tarotu genel bakacağım. Katina falı da aşk falıdır canlarım. Aşk hayatınıza özel bakacağız. Mutlaka sonuna kadar dinleyin çünkü bütün soru işaretlerinizi bam diye nokta atıcı bir video olacağını hissediyorum diyorum. Özel açılım için <laughs> özel açılım için kurşun dökme, nasip açma ve daha nice işlemlerimiz için, bakın çok küçük düşürmeyin, çok büyük düşürmeyin. Daha nice işlemlerimiz için 0551 895 30 93 numaralı WhatsApp hattımızdan danışmanlık hizmetinizi alabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like butonu basmayı lütfen unutmayın. Hala abone değilsiniz diyorum.
Her zaman bekleriz.
Evet, ben İkizler Burcu'na özel kartımı karıştırırken anayım da size konuşsun diye atvedim gitti.
Canlarım.
Anneme kızgınım ben.
Çok mu kızgınsın?
Evet.
Ben sana kızmam lazım lan. <laughs> Allah Allah.
Bana niye kızıyorsun ya?
Niye 100 lira dürtüyor mu seni ya? <laughs> Allah Allah. 100 lira, 100 lira az para değil bu 100 lira ya.
Ya veren de kurtul 100 lirayı ya.
Hey, vallahi alırım, hemen alırım vallahi bak.
Yok o.
<laughs> Ona verene kadar bana ver desem hayır vermez bu pinti pinti.
Vermem.
Şimdi canlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gerçekten sizleri o kadar çok seviyoruz ki bir konuşmaya başlasam var Fatma beni bırakmıyor. 2 saat konuşurum sizden ben.
Evet.
Ama iyiyiz çok şükür.
Evet.
Sizler de iyisinizdir. Ben sabahleyin Denizli bir turladım geldim. Bir işim vardı, aşağıya kadar gittim geldim. Ondan sonra da bir doktor vardı. Doktora gittim geldim. Yarın bir daha gideceğim. Ameliyat günü alacağım inşallah hayırlısından. Dualarınızı eksik etmeyin inşallah.
Amin amin.
Allah razı olsun dua eden dillerinizden, ellerinizden, açılan ellerinizden duanızı eksik etmeyin. Her zaman abone olmanızı bekleriz. Bir şey daha söyleyeceğim. Bana bir şey olursa Fatma'ya destek olun her zaman. Olur mu canlarım, sizleri öpüyorum. <laughs>
Sen de öldün de ben burada video çekmeye durdum gari.
Çekeceksin. Ölümle ölenle ölünmez. Çekeceksin, yaşıyorsun, mecbursun. Dostları yalnız mı bırakacaksın? <laughs>
Sen de kendim öleceğim ya. Kendim öleceğim ya.
Bak ölecek olan gülüyor, sen kendine boğuluyor.
Tövbe yarabbim ya Resulallah'ım ya.
Hadi başla başla.
Allah'ım, Allah'ım seni 150 1500 yaşına kadar yaşatsın inşallah. Amin.
Aman iyi, o kadar değil olur mu kadar? Cüzdan böyle böyle karga. Ay. Please.
Neyse canlarım.
Çok da yük olmak istemem kimseye.
Sus gari.
Zamanı gelince hadi güle güle. <laughs> Dikeceğim inşallah.
Binaları dikmediğin kaldı. Ya.
<laughs> Değil mi?
Sinir bozuyor ya. Ne ölümü araya katıyorsun? Daha yaşayacağız seninle. Dur daha ben senin başına gidince çok yerim.
Çıkamazsak dedik canım. Allah'ın izniyle çıkarız da.
Çıkarsın Allah'ın izniyle, çıkarsın çıkarsın. Neyse dur gari anne, benim moralimi bozma.
Nasip. Hadi bakalım, hadi başla.
Evet canlarım, 3 dakikasını annem yediği için.
<laughs> 3 dakika fazla çekeceğim. <laughs>
Evet.
Şimdi canlarım hemen açılımıza geçelim. İkizler, İkizler Burcu, paranın size yavaş gelmesi sizin canınızı sıkıyor. Zaten yavaş gelen bir parayı da yanlış yere yatırım yaparak, yanlış bir iş kurarak veyahut da birisine para vererek bu elinizdeki yavaş gelen parayı da çarçur etmeyin. Çünkü elinizde olan parayı, yani birisi sizden borç isterse, para isterse, şöyle dükkan açalım veya böyle iş kuralım, olmayacak hayaller, olmayacak beklentiler içerisine girip sizi bir işe sokarsa arkasından gelecek olan acı son, iflas, çöküş, dibe vurmak, yara almak, sırtınızdan bıçaklamak, yolda hazır olun. Fazla fazla özellikle ortak iş kuracaklarınız varsa çok dikkatli olun. Çatal kazık aynı yere gitmiyor. Deneyin görün.
Ben diyecektim valla. Ben diyecektim. Emine benden aldın bak. <laughs>
Evet, lütfen çok dikkatli olun canlarım. İkizler Burcu geçmişten gelen annenizle alakalı olabilir, parasal anlamda olabilir, sıkıntılarınız var. Bu sıkıntılarınızı unutamıyorsunuz. Hala daha aklınızda kurtçuk gibi kemiriyor. Şu sıkıntılarınızı dediğim gibi ya Allah'a havale edeceksiniz ya da affetmeyi bileceksiniz ya da düşünmemeye çalışacaksınız diyeceğim ama gel de sen yap Fatma diyor gibi duyuyorum.
Yolunu sen bul kardeşim.
Orasını sen bulacaksın. Şimdi İkizler Burcu hayal dünyasında yaşamak, olmadık beklentiler içerisine kurmak, girmek, fazla hayaller kurmak sizi sıkıntı içerisine düşürmüş ve olduğunuz yerden hiç memnun değilsiniz. Olduğunuz yerden kaçmak, gitmek, vedalaşmak istiyorsunuz. Bu da fazla hayal kurduğunuz için ve fazla bazı insanların üstüne fazla beklentiler yüklediğiniz için. Aslında bu biraz da bizim hatamız oluyor. Anlatabiliyor muyum? Bakıyorsun şuna diyorsun ki ya bu kadar yapmaz ama onun insan olduğunu unutabiliyoruz bazen.
İnsan nankördür.
İnsanlar evet hem nankördür hem de insan oğluna mahsustur hata yapmak diye bir şey var değil mi? Hata insana mahsustur. O yüzden diyorum ki insanların insan olduğunu unutmayın.
Evet.
Hata yapınca vah bu benim sırtımdan vurdu, vah şunu etti, vah bunu etti.
Sırtını dönen sensin.
Demek çünkü insan olduğunu unutan sensin oluyor. Şimdi İkizler Burcu gerçekten şanslı bir dönem geliyor. Şans kapıyı çalacak. Gerçekten çok büyük yenilikler gelecek. Çok güzel haberler var. Fakat henüz daha şartlar olgunlaşmamış. Biraz daha beklemeniz gerekiyor canlarım. Bu haber geldikten sonra, hani bu güzel haberler geldikten sonra lütfen en yakınlarınızdakilere dikkat edin. Sizi ilgilendiren haberleri lütfen içinizi tutmanızda fayda var. Kendinizi ilgilendiriyorsa kendinizle paylaşın. Etrafınızı fazla vermeyin diyorum. Şimdi İkizler Burcu yakın zamanda hastalık geçirmediyseniz bir hastalık yolda geliyor. Biraz ağır bir hastalık olacak. Yani ağır grip olur. Baş ağrısı çok fazla olur. Hani migreni çok fazla olanlar var ya, migreni tutar, baş ağrısı olur, bacak ağrısı olur, kol ağrısı gibi gibi Sıralandırıyorum. Yani öyle kötü bir şey yok ama ağır geçireceksiniz. Biraz hareketsiz kalmanız gerekiyor canlarım.
Zor olacak yani.
Evet. İkizler Burcu bir şeyleri yüzüp yüzüp kuyruğuna getirdikten sonra şu vazgeçme olayını lütfen bırakın. Çünkü aslında orada bir eşik var. O eşiği atladığında aslında güzel haberler gelecek. Lütfen diyorum ki ne, bir şeyleri yüzüp yüzüp kuyruğuna geldikten sonra zortlatma diyorum, bırakma. Değil mi hani?
Bence de.
Teke zortlatması diye bir oyun varmış değil mi? Zortlatma deyince o geldi aklıma.
Buldur yöresine aittir.
Geçen Yusuf'la konuşuyoruz, o duymuş.
Türküsü teke zortlatması türküsü vardır.
Ha.
Ve oyunu da vardır. Oyundan beraber Buldur yöresine aittir.
Ha. Onunla konuşuyorduk, şey diyor. Teke zortlatma nasıl bir oyun diyor. Zortlatma ne demek dedi bana. Ya şimdi ne bileyim ben zortlatmak ne demek, değil mi? <laughs> İkizler. İkizler Burcu yeni sevgililik bekleyenler, sevgilisi olup da gözü dışarıda olanlar, yasak ilişkide olanlarınız varsa çok dikkatli olun. Çünkü yeni bir sevgililik var. Yani yeni bir ilişki kurulması var. Buna dikkatli olun. İlk başta size güven ve tutarlı bir şekilde yaklaşacak fakat güvenmenizi tavsiye etmiyorum. Bakın neden diyorum burada güvenme diyorum. Neden? Karısını aldatan seni de aldatır. Kadınlardan sesleniyorum. Erkeklere de söylüyorum. Kocasını aldatan seni de bir başkasıyla mutlaka aldatacaktır. Kimse yaptığını yaşamadan ölmez. Kanadığını yaşamadan ölmez. O yüzden diyorum güvenmeyin. Şimdi diyor ki özel açılımlarda benim ya işte sevgilim evli ya kardeşim ne bekliyorsun ondan diyorum. Yanımda olması yeterli. Tamam o zaman diyorum. Yani diyorum ki ne? Senin hayatın seni ilgilendirir kesinlikle, yargılamakmış bilmem neymiş asla umurumda olmaz. Çünkü o hayatı siz yaşıyorsunuz, anlatabildim mi? Benim haddime değil, kimsenin haddine değil.
Tabii ki.
İkizler Burcu çok iki arada kalmanız sizi kararsızlık içine itiyor. Yani şöyle söyleyeyim, çok sabırsızsınız, çok iki arada kalmanız sizi kararsızlık içine itiyor. Yani sıkıntı içine itiyor diyorum. Şimdi İkizler Burcu şimdiye kadar biraz işleriniz sıkıntıda gitmiş. Yani işleriniz yoluna gitmemiş ama işleriniz bir bir yoluna girmeye başlayacak. Ticaretle uğraşanlarınız varsa gerçekten emeklerinin karşılığını alacaklar. Fakat aklını kurcuklayan fareler var. Bu fareleri çözmek zorundasın. Çünkü aklında fareler varken sağlıklı düşünemezsin. Bu fareler nedir? Şüpheler, düşünceler, soru işaretleri, kuşkular. Anlatabildim mi? Bunlar senin içini kurtçuk gibi yer. Onlara dikkat edeceksin. Özellikle İş hayatına ilgili diyorum. İkizler Burcu hayatında kumral, evliliğe sıcak bakmayan, her şeyi burnundan getiren bencil insanlar varsa hayatınızda bunlara sesleniyorum. Bunu evliliğe ikna etmen zor ama bu her seferinde sana yeni bir sayfa açalım diye yaklaşıyorsa bence inanma, çünkü yeni bir sayfa açmayı düşünmüyor şekerim diyorum. Sadece seni kandırma mı desem ya da o süreci uzatmak mı desem, yani zaman geçirmek mi desem, öyle bir durumları var diyorum. O yüzden diyorum ki ne, böyle insanlardan bence uzak dur. Neden? Çünkü çok güçlü durman gerekiyor. Çünkü aniden sana gelecek bir darbe var bu kişiden. Yani aniden gelecek, söylüyorum, bu darbe geldiğinde güçlü dur. Çünkü güçlü durman gerekiyor. Çünkü aniden darbe gelecek ve onu beklemediğin, yani ondan onu beklemiyorsun, anladın mı? Hiç söz uzatmana gerek yok. Ondan onu beklemediğin kişiden, hayatındaki kişiden sana çok büyük bir darbe gelecek. Güç durmanı ben sana tavsiye ediyorum diyorum. Bugün İkizler Burcu'na özel tarot ve katina falına baktık. İnşallah güzel bir açılım olmuştur ve bütün soru işaretlerinize nokta atışı bir video olmuştur diyorum. Canlarım, kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like butonuna basmanız bizim için çok önemli. Özel açılım için kurşun dökme, nasip açma ve daha nice işlemlerimiz için 0551 895 3093 numaralı WhatsApp hattımızdan da danışmanlık hizmetinizi alabilirsiniz diyorum. Ve sizi anneme bırakıyorum.
Diyecek bir şey bulamıyorum canlarım. Hoşça kalın, dostça kalın. Öpüyoruz sizleri.
Hoşçakalın.